Muhteremler ne oldu? Maneviyattan oluyor. Mürşit Hakk'ın elçisi olmuş. Enbiya elçisi olduğu gibi. Şimdi peygamber gelmiyor. Ama ardı arası kesilmeyen evliyaları var. Benim ümmetimin uleması Beni İsrail'in nebisi gibidir. Tefsir tevil etmişler. Beni İsrail'in nebisi ne yapar? Kavmini irşad eder. Yuşa aleyhisselam, Kalip aleyhisselam, Harun aleyhisselam, Musa aleyhisselam. Benim ulemam Beni İsrail'in nebisi gibidir. Nasıl tefsir etmiş ulema? Haşa, uleması şimdi peygamber midir? Tövbe estağfurullah. Peygamber irşad eder, mürşidi kamilde Allahu Teala'nın izniyle, Resulullah'ın bereketiyle insanları irşad eder. Buradaki te- teşbih, buradaki benzetme irşad içindir. Hakka çağırma içindir, doğru yol gösterme içindir.